Kıymetli öğretmenlerim, tekrardan hoş geldiniz. Bugün din kültürü ve ahlak bilgisi öğretimi dersinin ikinci bölümüne, yani temel dini bilgiler bölümüne başlıyoruz arkadaşlar. Hemen ekranı paylaşayım. Arkadaşlar şimdi abdestin fazla, farzlarıyla biz burada başlayalım. Öğretmenlerim, abdestin farzları nedir? Burada üç abdest türünün farzlarından da bahsedeceğiz. Birincisi abdestin farzları. Burada çeldirici bir nokta var. Dolayısıyla ben buraya bilerek değiniyorum arkadaşlar. Abdestin farzları birincisi yüzü bir kere yıkamak. Elleri kol dirseklerine kadar, yani şu kol dirseklerine kadar arkadaşlar yıkamak. Başı meshetmek öğretmenlerim. Ayakları topuk topuk kemiklerine kadar yıkamak. Arkadaşlar dört tane farzı var. Maide suresi altıncı ayette bize şöyle diyor. Bakınız ben buradan aldım zaten. Ey iman edenler! Namaz kılmaya kalkacağınız zaman yüzlerinizi, dirseklere kadar ellerinizi yıkayın. Başlarınızı meshedin. Ayaklarınızı da topuk kemiklerine kadar yıkayın diyor arkadaşlar. Yani Maide suresi altıda bizim için abdestin farzları verilmiş. E öğretmenim ben abdest alırken ağzıma ve burnuma su çekiyorum. İşte arkadaşlar burada zaten hani abdestin farzı değil, onlar e, sünnet olarak geçiyor. Abdestin farzları bizim için nedir? Dört tanedir. Yüzü yıkamak, e, elleri işte dirseklere kadar yıkamak arkadaşlar, kol dirseklerine kadar yıkamak, başı meshetmek ve ayak ayakları topuk kemiklerine kadar, yani ayak bileğine kadar, oradaki topuk kemiğine kadar yıkamak arkadaşlar. Soruda bize bu dört farzı verir. A seçeneğine koyar, e, ağza buruna su çekmek. Bunu arkadaşlar bilmeyenin birinin yapma ihtimali yok. Dolayısıyla biz burada abdest kavramını ilk, ilk öğretim kademesinde, hatta ilk ünitede e, değineceğimizi söylemiştim. Değineceğimizi tanıtacağımız için arkadaşlar abdestin farzlarını bilmemizde fayda olacaktır. E burada abdestin farzlarını incelemişken dedim ki gusül ve teyemmümün de farzlarına bakalım. Bunlar kolay arkadaşlar. Guslün farzı üç oluyor. Ağza ve e, ağza su alıp boğaza kadar çalkalamak guslün farzları. Buruna su çekmek ve burnu yıkamak arkadaşlar ve tepeden tırnağa bütün vücudu ıslanmayacak, yer kalmayacak şekilde yıkamak arkadaşlar. Yani ağza su çekmek, buruna su çekmek, bütün vücudu her yerini yıkamak guslün farzları. Kolay. Teyemmümün farzları nedir? Su olmayan, teyemmümü bilmeyen varsa arkadaşlar, suyun bulunmadığı ve suya ulaşımın olmadığı yerlerde biz toprak ve benzeri bir maddeyle abdest alabiliriz. Bu da İslam dininin kolaylaştırıcılığını bize gösterir. Teyemmümün farzları da arkadaşlar iki tane. Birincisi niyet ediyoruz. İkincisi toprak veya işte toprak cinsinden bir şeye elleri iki defa vurup, birincide yüzü arkadaşlar, ikincide tekrar iki defa vurup kolları meshetmek. Bu kadar, başka bir şey yok. Teyemmüm neymiş? Niyet ediyoruz. Toprak veya toprak cinsinden bir şey arkadaşlar, elleri iki defa vuruyoruz. Birincide arkadaşlar yüzü, ikincide ise öğretmenlerim kolları biz burada mes ediyoruz. Yani şurada yazıyor zaten. Elleri iki defa vurup birincide yüzü, ikincide kolları meshetmek. Öğretmenlerim şimdi abdestin farzları bizim için Kur'an-ı Kerim'de Maide altıda ben dedim ki ifade edilmiş. Şimdi bazı mezheplerin arkadaşlar burada abdest e, alma ve abdestin farzları bazı mezheplere göre abdest alma şekilleri diyelim değişiyor. Öğretmenim bazıları E, isim vermeden söyleyeceğim. Buna e, ağza ve buruna su çekmeyi alıyor. Bazıları buradaki sıralamanın dikkate alınarak yapılmasını esas alıyor. Bazıları öğretmenim hem buradaki sıralamanın dikkat edilerek yapılması, yani önce yüzü yıkamak, sonra elleri yıkamak, sonra başı meshetmek diyor ya. Hem buradaki sıralamanın esas alınarak yapılarak hem de bu yıkanan yerlerin ovulması gerektiğini söylüyor arkadaşlar. E, işte bu şekilde ufak tefek detaylar yer alıyor ama bizim için abdestin farzları nedir? Yüzü bir kere yıkamak, elleri kol dirseklerine kadar yıkamak, başı meshetmek ve ayakları topuk kemiklerine kadar yıkamak. Ağza ve buruna su çekmek var mı? Yok arkadaşlar, en büyük çeldirici bu olarak karşımıza gelir. Ee, kıymetli öğretmenlerim, buraya değindik. Geçelim şimdi Allah'ın sıfatlarına birlikte. Öğretmenlerim, Allah'ın sıfatları iki bin on sekiz yılından e, bize gelmişti. Daha önce de daha sonradan hiç gelmedi arkadaşlar. Bakalım gelme potansiyeli var, uzun yıllardır gelmiyor. Allah'ın sıfatları arkadaşlar zati ve sübutu sıfatlar diye ikiye ayrılır. Zati sıfatlar arkadaşlar Allah'ın zatına, yani sadece kendisinde bulunan sıfatlar olarak karşımıza çıkıyor. Yani kelime anlamı budur. Vücut öğretmenlerim Allah'ın var olması. Vücut Allah'ın var olması. Tamam mı? Bunları bilmemiz lazım. Vücut var olmak V harfiyle başlıyor. Bu da V harfi, vücut var olmak şeklinde kodlayabilirsiniz. Yani Allah'ın varlık şeklinde var olması gibi düşünebilirsiniz. Kıdem öğretmenim Allah'ın başlangıcının bulunmaması. Başlangıcının bulunmaması öğretmenlerim. Yani nasıl? Allah'ın ezelden beri, ezelden beri, ezelden beri, yani sonsuzluktan beri var olması kıymetli öğretmenlerim. Allah'ın başlangıcının bulunmaması bizim için kıdem sıfatı olarak karşımıza çıkıyor. Beka ve vahdaniyet burada işaretlemişim. iki bin on sekiz yılında geldi arkadaşlar. Beka ne? Hani baki kalmak, baki olmak, sonsuza kadar kalmak manasında aklınıza gelsin. Beka da öğretmenlerim Allah'ın varlığının, Allah'ın varlığının sonunun, sonunun bulunmaması, bulunmaması. Yani arkadaşlar Allah'ın varlığının sonsuz olması, yani bir sonunun bulunmaması, bir sonu yoktur Allah'ın varlığının, sonsuza dek ilelebet orada e, kalacaktır. Allah'ın varlığının sonunun bulunmaması, yani sonsuz olması arkadaşlar diyelim, biraz daha kolay olsun. Sonsuz olması bizim için beka, yani bakiden aklınıza gelsin sıfatı da aklımıza, e, aklımızda yer edinmesi lazım. Vahdaniyet. Vahdaniyet arkadaşlar Allah'ın Allah'ın bir olması. Yani e, bazı kaynaklarda bir tek Allah'ın olması, yani bir tek Tanrı'nın olması diye de geçiyor. Allah'ın bir tane olması, yani başka bir Tanrı'nın olmaması, Allah'ın bir olması vahdaniyet sıfatı olarak karşımıza çıkıyor. Kıyam bin nefsihi. Bu da arkadaşlar Allah'ın Varlığının, varlığının kendinden olması, varlığının kendinden olması, kendini, kendinden olması. Arkadaşlar bu ne demek? Mesela benim varlığım neye bağlı? Benim varlığım bir anneye bağlı, bir babaya bağlı. Yani benim varlığım başka bir e, insana bağlı. O insanlar olmasa ben de olmam ama burada <laughs> böyle bir şey yok. Burada Allah'ın varlığı tamamen kendiliğinden vardır. Yani Allah var olmak için herhangi bir e, unsura ihtiyaç duymaz. Allah'ın varlığının kendinden olması ifade edebiliriz. Kıyam bir nefsi sıfatını. Muhalefetün lil havadis. Muhalefetün lil havadis. Allah'ın arkadaşlar, Allah'ın yarattığı, yarattığı hiçbir mahluka, hiçbir mahluka benzememesi öğretmenlerim. Şurada çıkarmış çıkarmış. Benzememesi. Öyle öğretmenlerim, Allah'ın yarattığı hiçbir mahluka benzememesi, muhalefetün lil havadis. Şimdi biraz kodlama yapalım. <clears throat> Vücut neydi? Mavi kalem alayım. Vücut neydi? Allah'ın var olması. V harfi V demiştim. Allah vücut var, vücut var şeklinde bir kodlama olabilir. Hani kodlama yapıyoruz arkadaşlar. Yanlış yerlere e, çekilmesin. Din kültüründe kodlama yapmaktan e, biraz çekiniyorum işin açığı ama e, mecbur artık sınav için yapalım ve aklınızda kalır arkadaşlar. Kıdem, Allah'ın varlığının başlangıcının bulunmaması, yani ezelden beri var olması. Öğretmenim bir, e, ben hep böyle kodladım. Bir kuruma gittiğiniz zaman, bir okula gittiğiniz zaman ne derler mesela? Bir aramızdaki en kıdemlisi bu. Yani en yaşlısı bu. Yani bizden önce burada olan oydu. En kıdemlimiz o. Aramızda en çok var olan burada o. Bu, dolayısıyla en kıdemli derken arkadaşlar en eski, en eskimiz demek. Yani bizim aramızdaki en eski kişi bu. En kıdemlimiz bu. Dolayısıyla bizim de arkadaşlar bütün kainatın en kıdemlisi Yüce Allah'tır. Allah'ın başlangıcının bulunmaması, yani ezelden beri var olması Allah'ın en kıdemlimiz olduğunu gösterebilir. Kodlama yapıyoruz. Böyle aklınızda kalabilir. Kıdem sıfatı yine Allah'ın başlangıcının bulunmaması, yani Allah'ın ezelden beri var olması anlamına gelir. Beka, baki mi kalacaksın bu dünyaya derler ya arkadaşlar. Beka, bakiden aklınıza gelsin. Allah'ın varlığının sonunun bulunmaması, yani varlığının sonsuz olması, sonsuza kadar devam edecek olması, tamam mı? Bir sonunun bulunmaması, ahirinin yani bir sonunun bulunmaması arkadaşlar. Vahdaniyet, Allah'ın bir olması, bir tek Allah'ın, bir tek Tanrı'nın bulunması, Allah'ın bir tane olması. Kıyam bin nefsihi, Allah'ın varlığının kendi zatından olması, kendinden olması, yani Allah var olmak için başka bir unsura ihtiyaç duymaması arkadaşlar. Ben mesela anne babaya ihtiyaç duyuyorum ama Allah'ın var olmak için başka bir unsura ihtiyacı yok. Yani varlığı kendinden öğretmenlerim, tamam mı? Muhalefetün lil havadis. Öğretmenim Allah'ın yarattığı hiçbir mahluka benzememesi. Bunu nasıl kodlayacağız? Bakınız M H L var. M H L mahluk. M H L mahluk. Mahlukta da M H L var. Mahlukta da M H L var. Muhalefetünde de M H L var. Allah'ın yarattığı hiçbir mahluka benzememesinde de M H L var. Aklımızda kalsın.
Muhalefetün lil havadiste Allah'ın yarattığı hiçbir mahluka, hiçbir varlığa benzememesi. Geçelim arkadaşlar sübuti sıfatlara. Sübuti sıfatlar da nispeten diğer canlılarda da nispeten olabilecek sıfatlar olarak karşımıza çıkıyor. sekiz tane buradan da soru gelmişti. Arkadaşlar hayat sıfatı, hayat sıfatı Allah'ın Allah'ın canlı ve diri olması olarak karşımıza çıkıyor. Allah'ın canlı ve diri olması, bir hayat gibi düşünün, hayata sahip olması gibi düşünün ama canlı ve diri olması olarak karşımıza çıkıyor. İlim nedir öğretmenlerim? Allah'ın her şeyi, her şeyi, ilim, ilim irfan sahibi, yani bilmek, Allah'ın her şeyi bilmesi arkadaşlar. İlim sahibi olması, her şeyi bilmesi diye aklınıza kalsın. Semi nedir öğretmenim? Semi Allah'ın her şeyi işitebilmesi arkadaşlar. Her şeyi işite, işite bilmesi olarak karşımıza çıkıyor. Her şeyi işitebilmesi, her şeyi duyması. İrade öğretmenlerim Allah'ın yine dilediğini, bir irade sahibi, yani dilediğini, dilediğini yapabilmesi arkadaşlar. Yapabilmesi. Allah'ın dilediğini yapabilmesine biz yine irade diyoruz. Kudret sıfatı programda yer alıyordu arkadaşlar. Allah'ın her şeye gücünün yetmesi. Allah'ın gücünün, gücünün, Allah'ın güçlü olması da denilebilir. Allah'ın gücünün her şeye yetmesi kıymetli arkadaşlar. Bizim için kudret, yani güçlü sıfatı olarak karşımıza çıkıyor. Basar da iki bin on sekizde gelmişti arkadaşlar. Basar sıfatı da Allah'ın her şeyi görmesi olarak karşımıza e, çıkıyor. Allah'ın her şeyi, her şeyi görmesi. Şimdi birazdan bir kodlama da yapacağız. Kelam, kelam edelim. Ya otur da iki kelam edelim, iki sohbet edelim, iki kelam edelim. Allah'ın, Allah'ın kelimelere gereksinim duymadan, kelimelere gereksinim duymadan, duymadan kulları ile arkadaşlar, kullarıyla konuşabilmesi, kelam edebilmesi, konuşabilmesi. Öğretmenim, Allah nasıl kelime olmadan konuşuyor? Arkadaşlar, e, vahiy ile konuşabilir ya da bir rüya aracılığıyla ya da kalbe indirilen bir ifadeyle konuşabilir. Hani böyle aklınızda kalsın. Direkt hani kelime direkt karşına çıkıp birebir konuşmuyor. İşte e, nasıl vahiy ile olabilir arkadaşlar? İşte hani en verilen örnek budur. İşte rüyalarla veya işte kalbe inen bir nurla mı diyelim, nasıl diyelim, bu şekilde konuşabilmesi diyeyim. Yani Allah'ın konuşma sıfatı olarak karşımıza çıksın. Detay veriyorum yine de belli olmaz diye. Tekvin öğretmenlerim, tekvin yaratıcılık sıfatıdır. Allah'ın dilediğini, dilediği şekilde, dilediğini ol der ve olur diyor ya, birazdan göreceğiz. Dilediğini, dilediği şekilde, şekilde öğretmenlerim yaratan, yaratabilmesidir. Çıkıyor mu yazı? Ha.
Bilmesidir. Yani Allah'ın yaratıcılık sıfatında da ben tekvin diyorum. Benim buradaki favorim bu arkadaşlar, tekvin. Şimdi bir kodlama yapalım. Kırmızı kalem seçeyim. Hayat arkadaşlar, Allah'ın canlı ve diri olması. Ben hayata sahibim. Ben canlı ve diriyim. Allah'ın, hani böyle düşünün, kodlama yapıyoruz. Canlı ve diri olması. İlim irfan sahibidir arkadaşlar. Allah'ın her şeyi bilmesi arkadaşlar. Semi öğretmenlerim, Semi, bak şurada bir kulak resmi var, görüyor musunuz? Çıkıyor. Kulağın içinde ne var öğretmenlerim? Bir S harfi var, görüyor musunuz? Kulağın içinde bir S harfi var. Bunu zorla buldum bu görseli. Kulağın içinde şöyle bir S harfi var. Şuraya bakın, kulağın içinde bir S harfi var. Kulağımızın içinde de S harfi var arkadaşlar. Buradan ne geliyor? Buradan kulak deyince S, içindeki S harfinden biz semi sıfatı aklımıza gelecek. Kulakla biz ne yaparız arkadaşlar? İşitiriz. Dolayısıyla semi sıfatı bizim için Allah'ın e, işitebilmesi, işiticilik, e, duyabilmesi anlamına gelir. Allah'ın her şeyi işitebilmesine biz semi diyoruz öğretmenim. Bakınız içindeki şuradaki S harfinden e, aklınızda kalacak. Kulağın içinde de S harfi gibi bir e, dönemeç var öğretmenlerim. Dolayısıyla kulakla işitiriz. Semi'nin baş harfi de orada zaten semi e, işitebilmek anlamına gelir diyelim. İrade, iradeye sahip olması, yani dilediğini yapabilmesi iradesi dahilinde arkadaşlar. Kudret güç demekti. Kudret güç demiştim. Kudret Allah'ın gücünün her şeye yetmesi arkadaşlar. Basar yine gelmişti. Allah'ın her şeyi görmesi. Bakın şunu da böyle kodlayalım. Arkadaşlar ters dönmüş bir gözlük var. Şöyle B harfine benziyor. Basar. Bakınız gözlüğü ters çevirmişim. B harfi olmuş. Basar ne demek? Ben gözlükle ne yaparım? Ben gözlükle görürüm. E, basar sıfatı da demek ki her şey, Allah'ın e, her şeyi görebilmesi olarak karşımıza çıkıyor. Böyle bir kodlama yapabiliriz. B harfi var. E, basarın B'si burada. Gözlükle görürüm. Basar da her şeyi görebilmesi anlamına gelir diyelim. Kelam mele otur da iki kelam edelim demiştik arkadaşlar. Allah'ın kelimelere gereksinim duymadan kullarıyla konuşabilmesi dedik. Tekvin yaratıcılık sıfatıydı. Tekvin Allah'ın Allah'ın dilediğini dilediği şekilde arkadaşlar yaratabilmesiydi. Yaratıcılık sıfatıydı. Tekvin benim favorim, gelirse belki bu gelir diye düşünüyorum. Ee, ya da e, şey gelir, semi gelir diye düşünebiliyorum, düşünüyorum. Tekvin yaratıcılık sıfatı, Allah'ın dilediğini dilediği şekilde yaratabilmesidir kıymetli öğretmenlerim. Şimdi peygamber özelliklerine birlikte bir göz atalım öğretmenlerim. Peygamber özellikleri de yine bize daha önce soru olarak gelmişti. Kolay, merak etmeyin, burada da kodlamalar yapacak. Yapacağız. Arkadaşlar peygamberlerin belirli özellikleri vardır. Nedir bunlar? altı tane olarak bizim karşımıza çıkıyor. Çok kolay, merak etmeyin, kodlayacağız. Bakın sıdık demek, sıdık demek doğruluk sıfatı anlamına gelir. Yani peygamberlerin sürekli doğru iş yapması, sürekli doğruyu söylemesi, yalan söylememesi, sürekli doğrudan yana olması, doğruluk sıfatı bizim için sıdık anlamına gelir. Emanet. Arkadaşlar siz birisine emanet verince Bu, bu kişinin hangi özelliği sizin için ona emanet verme, vermenizi e, sağlar? Onun güvenilir olması değil mi? Güvenilir. Ben güvenilmez birine niye tele, bir emanet vereyim ya da bir işte telefonumu, paramı, arkadaşımı kime emanet ederim? Güvendiğim birine emanet ederim. Dolayısıyla emanet sıfatı nedir arkadaşlar? Güvenilirlik sıfatıdır. Peygamberlerin güveni, güvenirlik sıfatı diyelim arkadaşlar. Güvenilir olmaları, peygamberlerin güvenilir olması diyebiliriz arkadaşlar. Fetanet burada ilk defa duymuşsunuzdur. Belki bilenler de vardır. Fetanet peygamberlerin, öğretmenlerim akıllı ve gerçi aynı anlama geliyor ama kaynaklar böyle diyor. Akıllı ve zeki olmak e, fetanet sahibi insan denilebilir. Yani akıllı ve zeki olmak e, gerektiği yerlerde gereken davranışlarla arkadaşlar bunları ne yapmak öğretmenlerim? Hani aklını kullanarak oradan e, güzel bir şekilde çıkmak. E, sorularda göstereceğim zaten. Akıllı ve zeki olmak fetanet sıfatıdır. Tebliğ, bak tebliğ etmek, tebliğ, bildirici, bildirmek, Allah'tan aldıklarını arkadaşlar, Allah'tan aldığı vahiyleri bildirmek, bildiricilik sıfatıdır. Tebliğde, bak tebliğ etmek diye düşünün. Bildiricilik sıfatıdır arkadaşlar, bildirmesidir. Ee, yani bildirici olmalıdır peygamberlerin. İsmet arkadaşlar, ismet günahsızlık sıfatı olarak karşımıza çıkıyor. Günahsız, günahsızlık sıfatı olarak karşımıza çıkıyor. Yani peygamberlerin burada günahsız olmaları öğretmenlerin, peygamberlerin günah işlememeleri olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi adalet, adil olmak, bu kolay zaten. Adalet, adil olmak, adaletli davranmak olarak peygamberlerin adaletli davranması, adil olması anlamına gelir. Öğretmenlerim kodlamaya geçelim. Şimdi sıdık neydi? Doğruluk, doğruluktu. Sıdıkta bir D harfi var. Doğruluğun baş harfi D harfi. Sıdık, doğruluk, sıdık, doğruluk, D, D var. Tamam. Unutmayacaksınız. Ben birisine emanet verince ne olur arkadaşlar? O kişinin güvenilir olması lazım. Ben aksi takdirde ona emanet vermem. Güvenilir birisine emanet veririm. Dolayısıyla emanet güvenilirlik sıfatı anlamına gelir. Fetanet, fetanet kodlama yapıyoruz. Fena insan, fena insandan aklınıza gelsin arkadaşlar. Yani fena, akıllı, zeki, uyanık, fena, fetanet, akıllı ve zeki olmaktan aklınıza gelsin arkadaşlar. Fetanet, akıllı ve zeki olmak olarak karşımıza çıkıyor. Tebliğ etmek, tebliğ yani bildirici olmak. Allah'tan aldıkları, Allah'tan aldığı vahiyleri arkadaşlar insanlara bildirmesi, bildirici olması, tebliğ etmek, bildirmek, tamam. Şimdi şurada bir insan var arkadaşlar. iki bin on dokuz yılında bu arada İsmet sıfatı soruldu diye hatırlıyorum. Buradaki kişinin adı öğretmenlerim, bu benim arkadaşım İsmet. Sizi tanıştırıyorum. Tanıştığına o da memnun olmuştur kesin. Nasıl bir arkadaş öğretmenim? Bu İsmet. Öğretmenim, bu İsmet'in hiç günahı yok. Bakınız arkadaşlar, benim bu arkadaşımın hiç günahı yok. Nur topu gibi hiç günah işlemiyor. Bunun arkadaşlar, bunun ismi arkadaşlar, bunun lakabı Günahsız İsmet. Bizim mahallede buna Günahsız İsmet derler. Hiç günah işlememiştir. Bakınız arkadaşıma. Bu benim arkadaşım İsmet. Benim arkadaşım neydi? Günahsızdı. Kodlama yapıyoruz, gülmeyin. Benim arkadaşım günahsızdı. Dolayısıyla İsmet e, sıfatı bizim için arkadaşlar Günahsızlık manasına geliyordu. Bunu da böyle kodlayalım. Ne diyecek? Tolga öğretmenin bir İsmet diye arkadaşı vardı ve ona mahallede günahsız İsmet diyorlardı arkadaşlar. Bunu da böyle kodlayalım. İsmet, İsmet sıfatı günahsızlık olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. <clears throat> Adalet, adil olması demiştim. Peygamberlerin adil davranması, adaletli davranması, hakkı gözetmesi mesela öyle de yazabiliriz. Hakkı e, gözetmesi olarak karşımıza çıkar. Şunları bir daha tekrar edelim arkadaşlar. Zati sıfatları zaten birazdan dersi bitireceğiz. Bir tekrar yapalım. Zati sıfatlar vücut v demiştim. Allah'ın var olması demiştim. Kıdem, Allah'ın varlığının başlangıcının olmaması, yani ezelden beri var olması Allah'ın. Beka, baki kalmak, sonsuza kadar kalmak, Allah'ın varlığının sonsuz olması demiştim öğretmenlerim. Vahdaniyet, Allah'ın bir olması, bir tane Allah'ın olması, Allah'ın bir olması. Vahdaniyet diye kodlayalım. Kıyam bi nefsihi, Allah'ın varlığının kendiliğinden olması, kendinden olması, yani varlığı için bir canlıya, bir varlığa ihtiyaç duymaması, varlığının kendiliğinden olması öğretmenlerim. E, muhalefetün lil havadis. Muhalefetün lil havadis nedir arkadaşlar? Muhalif, bak mahluk, M H L demiştim şöyle. M H L demiştim. E, muhalefetün lil havadiste M H L var. Mahlukta da M, H ve L var. Yani muhalefetün lil havadis, Allah'ın yarattığı hiçbir mahluk arkadaşlar benzememesi. Yani M H L kökünden e, aklınızda yine kalabilir öğretmenlerim. Geçelim. Sübuti sıfatlara tekrar edelim. Hayat, ben hayat sahibiyim, hayat sahibiyim, ben canlı ve diriyim. Bak hareket ediyorum. Hayatta Allah'ın canlı ve diri olması. İlim, Allah'ın ilim irfan sahibi demiştim. Allah'ın her şeyi bilmesi arkadaşlar. Semi ne demiştik? Kulağımızın içinde S harfi var. Bak şurada kulağımızın içinde S harfi var. Dolayısıyla semi, biz kulağımıza ne yaparız? Biz kulağımızla işitiriz öğretmenim. Dolayısıyla semi sıfatı nedir? Allah'ın her şeyi işitebilmesi. İrade, Allah'ın dilediğini yapabilmesi, irade sahibi olup dilediğini gerçekleştirebilmesi arkadaşlar. Kudret neydi? Güç, güç, kudret, güç. Allah'ın gücünün her şeye yetebilmesiydi öğretmenlerim. Basar neydi? Allah'ın her şeyi görebilmesi. Hatta şuraya bir gözlük çizmiştik. Yan döndürmüştük. B harfine benzemişti. Basarın B'sı. Ben gözlükle ne yaparım? Ben gözlükle görürüm. Dolayısıyla basar nedir? Allah'ın her şeyi görmesi arkadaşlar. Kelam, hele otur da ki kelam edelim demiştim. Allah'ın arkadaşlar kullarıyla konuşabilmesi demiştik. Tekvin sıfatı yaratıcılık sıfatıydı. Tekvin sıfatı yaratıcılık sıfatıydı. Allah'ın dilediğini dilediği şekilde, dilediği surette yaratabilmesini arkadaşlar biz tekvin sıfatı diyoruz kıymetli öğretmenlerim. Şimdi geçelim peygamber özelliklerini bir tekrar edelim. Sıdk neydi? Sıdk'da D harfi vardı. Doğrulukta da D harfi vardı. Sıdk doğruluk. Peygamberlerin doğru olmaları, doğruyu söylemeleri, sürekli doğru yoldan gitmeleri ya da e, hep doğrudan yana olmaları sıdk doğruluk olarak karşımıza çıkıyor. Sorularını çözeceğiz zaten.
Emanet. Ben güvenmediğim kimseye emanet eder miyim? Hayır. Benim bir şeyi emanet etmem için arkadaşlar benim eşyam kıymetli. Ben bir şeyi emanet edebilmem için ne yapacağım? Karşıya güveneceğim. Emanet güvenirlik sıfatı olarak karşımıza çıkıyor. Fetanet, fenasın ha, fena, akıllı, uyanıksın. Yani fetanet de akıllı ve zeki olmak olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Peygamberlerin akıllı ve zeki olmaları, akıllı olmaları, uyanık olmaları diyebiliriz. Tebliğ, tebliğ etmek, tebliğ etmek yani bildirmek, bildirici olmak olarak karşımıza çıkıyor. Tebliğ, bildiricilik sıfatı, yani Allah'tan aldığı vahiyleri, sözleri bize, insanlara bildirmesi arkadaşlar. İsmet dedik, benim bir arkadaşım vardı, adı İsmet'ti. Neydi bunun mahalledeki lakabı? Günahsız İsmet'ti. Şöyle çarpılmışa benziyordu arkadaşlar. <laughs> Bu nasıl öğretmenim, günahsızsa çarpılmış. İsmet günahsızlık lakabıydı, günahsızlık sıfatıydı öğretmenlerim. Doğru söyleyelim. Günahsızlık sıfatıydı. İsmet demek, bak günahsız İsmet diye kodlayacaksınız. Günahsız İsmet, günahsız İsmet. İsmet günahsızlık sıfatıydı. Adalet adil olmaktı. Peygamberlerin adil olması, hakkı gözetmesi olarak karşımıza çıkıyor kıymetli arkadaşlar. Şimdi bir diğer dersimizde e, peygamberler dört büyük kitaplarla devam edeceğiz arkadaşlar. Kaç dakika? yirmi iki yirmi üç dakika olmuş. E, bu kadar yeter. E, bir giriş yaptık temel dini bilgilere devam edeceğiz öğretmenlerim. Böyle kodlamalarla devam edeceğiz. Umarım faydası e, faydalı oluyordur. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.